dört Nisan gümbür gümbür geliyor. dört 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 portalı. Duydunuz mu daha önce arkadaşlar? O gün kabul olmayacak hiçbir şey yok. Muhteşem bir şey. Kalktınız sabah normal enerjinizle, kün feyekün dediğiniz enerjiye başladınız. O gün herhangi bir saatte beyaz bir kağıdı alıyorsunuz. Tercihiniz e, kırmızı kalem olabilir, kurşun kalem olabilir ama ben tercihen şunu da hani diyorum, kurşun kalem olması şu yönden güzel. E, dilinizi batırın, hani şey, D N A'nızı alsın. Ne diyor Kalem suresinde? Andolsun kaleme ve yazdıklarını yazma enerjisiyle. Şimdi ilk kağıdın bir bölümüne dört, dört, dört yazdınız. Bakın şimdi çok böyle örneği tam göstereceğim size. dört, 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 dört. Bakın gördünüz değil mi? Dört bir yanında bu var. Tam ortasına, tam ortasına olmasını istediğiniz dilekleri mesela yazdınız. Oluyorum gibi. Hayatımda bu bana kolaylıkla, ne, ne çok istiyorsanız dört şeyi yazıyorsunuz. İşte mesela büyük bolluk para enerjisi bana geliyor. Arabamı aldım, evimi alıyorum. İşte o bana döndü gibi cümlelerle buraya dört tane isteğinizi bildin, bildirdiniz, yazdınız. Bu şekilde duruyor. Ardından, ardından en başına, en başına bizim enerjimiz neydi? yedi, yedi, yedi. yedi, yedi, yedi. Şuralara da yedi, yedi yazdınız. Buraya kadar tamamız. Kağıdı katlarken bu mucize beni buldu, bu mucize aşkla beni buldu. Ben bu mucizeye inandım. Kün feyekün, kün feyekün, kün feyekün diyorsunuz. Katladınız. Çünkü arkadaşlar dört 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 portalı bambaşka bir şekilde enerji yayacak. Katladınız. Tekrardan böyle katlıyorsunuz. Şöyle kaldı ya. Buraya, buraya olmasını istediğiniz en çok şey mesela arabanın ya <laughs> nasıl olduğu önemli değil. Bir şekil çizin. Ya da para şekli çizin. Hemen tekrar yine arkasına arabayı çizin. İstediğiniz bir şey çizin. Şu şekilde kaldı ya, dört istekli ya. Diğerlerini buraya çizin. Çizemiyorsanız yazın. Aldınız bu kağıdı elinize. O gün güzel bir enerji oldu. dört Nisan, hani o gün akşam bunu saklayın. Ertesi gün akan bir suya atabilirsiniz. Yakabilirsiniz, toprağa gömebilirsiniz ya da saklayabilirsiniz. Onu size bırakıyorum.